Aya öfkelenmişim ben, kapkaranlık bir gece olmuşum. Padişaha kızmışım, çırılçıplak bir fukara olmuşum. Güzeller sultanı gel demiş, evine çağırmış beni. Ben bir yolunu bulmuşum, yola baş kaldırmışım. Sevgilim baş çeker naz ederse, gamları atar, kararsız koysa beni, bir kez olsun ah demem, inat için aha da kızmışım. Bir bakarsın altınla aldatır beni, bir bakarsın şanla şerefle. Altın maltın istemem, şanla şerefe ise çoktan boş vermişim. Ben bir demirim, mıknatıstan kaçıyorum, bir saman köpüğüyüm ben, mıknatıslara yan çizmişim. Havaya, toprağa isyan etmişim. Ateşe, beş duyuya isyan etmişim. Tüm aleme senin için isyan etmişim. Olanlar oldu. Gitti dostum benim. Şu dünya bir alt üst olsa, ağlasa yeri var. Öylesine topraklar altında kalmışım. Öylesine çaresiz, öylesine kimsesiz. Kusuruma bakmayın benim canlar. Ben davullara, bayraklara aldırmayan bir padişahın yoluna deli divane olmuşum. Bir güzelin yoluna kul köle olmuşum. Çok uzaklardan yürüyen bir adam gibiyim ben. Çok uzaklardan geçen bir hayal gibi. Hadi, hadi ben bensiz geleyim. Hadi, hadi sen sensiz gel. Dostum, sen düşünceden ibaretsin. Geriye kalan et ve kemiksin. Göz gamın ne olduğunu bilseydi, gökyüzü bu ayrılığı çekseydi, padişah bu acıyı duysaydı, göz gece demez, gündüz demez ağlardı. Gökyüzü yıldızlarla, güneşle, ayla ağlardı. Padişah bakardı tacına, tahtına, tolgasına, kemerine. Gece demez, gündüz demez, göz hep ağlardı.
Bak iki göz
Gül bahçesi güzün geleceğini duysaydı, uçan kuş avlanacağını bilseydi, gül bahçesi hem güle hem dala ağlardı. Zaloğlu bu zulmü görseydi, celladın yüreği olsaydı, Zaloğlu savaşa, yiğitliğe ağlardı. Ecel kendine bakar, bakar ağlardı.
Ceset, arşu felek, insu peri, cinu melek, birlik İçin hep bu emek. Bak iki göz bir görüyor.
Cellatın yüreği taş olsa ağlardı. Tabut içine gireni bilseydi, hayvanlarda bir parça akıl olsaydı, tabut omuza giderken ağlardı. Hayvanlar sessiz sessiz ağlardı. Ölüm acılarını gördü bu can, koyuldu işte böyle bir ağlamaya. Olanlar oldu. Hadi, hadi ben bensiz geleyim, hadi sen sensiz gel.